Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Evet, Emir ve Mete Brawl Stars videosu çekiyorlar.
Arkadaşlar
Bu hayalet modu varmış iki çift hesaplaşmada arkadaşlar.
hayalet, evet hayalet modu.
Onu oynayacaklar.
Ve çocuklar bu modda yavaş yavaş canınız 49 49 gidiyor.
Vay. Hadi bakalım görelim. Başarılar çocuklar.
Düş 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 düş.
Evet, şansa hemen iki kutu çıktı.
Hadi ben şuna saldıracağım. Aha, orada bir kutu var boş.
Ankro.
Aha, Crow'u biz patır.
Uzaktan vur onu.
Biz Crow'u batır mutur yeniriz arkadaşlar. Crow böyle kolay yeniyor biliyor musun?
Bakın çocuklar, zaten 49 49 gittiğini görebiliyorsunuz.
Hop.
Vay.
Eyvah.
Mete bombayı yiyecek. Kenara çekil.
Kaçıyorum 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 ya.
Oo, ama devam ediyor.
Arkadaşlar. Abi kaç kaç.
Emir 6 seviye şu an.
Abi öldürme ya. Kaç ya abi.
Ah be. Olsun, 3. oldunuz. Bir de oynayın bakalım.
3 kupa kazandım.
Evet.
Ha.
Hadi bakalım devam edin.
Ama ben tekrar yapamıyorum.
Hadi ya.
Ben başka bir karakter.
Tamam, seç karakterini. Sen de seç Mete.
Yok ben yeniden yapacağım.
Tamam. Gale ile devam edecek.
Gale olarak
Hadi bakalım Emir.
ben de Bull'la devam edeceğim.
Hadi bakalım. Güzel taktik. Aslında takım oyuncularından biri yakından vuran olacak böyle bal gibi. Diğeri de uzaktan vuran olacak Gale gibi. O zaman daha güzel bir takım oluyor.
Ya bir bu eksikti. Sen de kullanmışsın.
Ben keşke Colt olsaydım.
Hadi bakalım.
Abi.
Ya.
Evet. Mete'de problem yok.
Abi.
Emir'de problem var da Mete o yüzden biraz oynayamıyor. Evet. Sen çok uzağa gitme Emir'den ama. Hı.
Hep saldırıyorum ya.
Yukarıya doğru.
Yukarıya yukarıya.
Yukarıya doğru.
Yukarıya abi yukarı.
Ayrı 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 gitmeyin ama siz bir takımsınız çocuklar.
Abi yukarı. Yukarı abi yukarı.
Ya.
Hadi yukarıya.
Dikkat et Mete.
Yukarı. Yukarı yukarı.
Emir'i de koruman lazım.
Koruyacağım da. Ben kaçacağım.
Almaya gidiyor.
Bir yükler.
Kaçacaksın, yapacağım bir şey yok.
Kaçacağım, yapacağım bir şey yok, yapacağım bir şey yok, yapacağım bir şey yok.
Güzel.
Git.
3 saniye, 2 saniye, 1 saniye.
Git buradan. Pis. Pis. Git git git.
Süpersin Mete.
Helal.
Oh.
Süpersin Mete.
Oğlum be, oğlum be.
Gale efsanesi devam ediyor arkadaşlar.
Hadi ben abimi burada beklemeliyim arkadaşlar.
Evet. Abisini koruyan Mete. Harikasınız çocuklar. Ve devam ediyor.
Evet, Emir'e yardım ediyordu Mete. Harikasınız çocuklar.
Orada var. Bir adam.
Orada.
Evet, evet.
Adam var.
Evet.
Kenarda var.
Harikasın Mete.
Kardeşim kenarda var.
Canın da olsun Mete. Canın da olsun, ateş etme boş yere.
Abi sen beni koru.
Canın da olsun. Evet, abisi koruyor onu. Canın da olsun, ateş etme gereksiz Hasan Mete.
Tamam canım dolmuyor ki.
Aa, can dolmuyor bunda. Annem. Annem.
Bu Rosa'nın çimeni, Rosa'nın.
Canı dolmuyor.
Abi Rosa buraya çimen.
Hadi. Vay, budur işte. Krallar geri döndü. Pro Hasan Mete ve Kral Emir efsanesi devam ediyordu.
Aa ben gene oynuyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.